Zaman atla. Ha, saat 8'e kadar. Tamamlayamadık. Aha, çiçek bir şey kalmadı. Hemen gidelim dükkana. Arabana atla canım. Dükkandaki eksikleri tamamlayabilirsin. Garaja gir. Dükkanım nerede şimdi benim? Map'i aç. Bir arka sokaktaymış. Şurası galiba. James Christopher değil binanın sahibi. Liyak Limon hiç değil. Liyak diye mi okunuyor onu da bilmiyorum ama. Şu. Ay, ağzını kırayım. Lütfen bir yere bir işaretler misin? Ha, binanın sahibi gene orası olabilir ki. Doğru. Nereden gidelim? Şuradan gidelim gece. Gece kulübüne gideriz belki. Bu gece gidebiliriz. Paramız da var. Yettim dükkanım. Geldim geldim. Ağzını kırayım. Aha. Tamam, ben bunu böylece bırakırım. İn hemen. Hemen depolamayı yönet. Buradan nereye gideceğimiz belli oldu. Ucuz çiçek yokmuş ya. Ucuz hediye aldım ama olsun. Ceza da geldi. Bu neydi? Ucuz hediye. Burayı bir doldur. Burayı da bir doldur. Araba al eline. At bunu. Arabayı al eline. Koş. Koş. Araba nerede? Depolamayı yönet. Ne yoktu canım benim? Ucuz çiçek. Pahalı çiçek. Pahalı çiçek aldım be. Tamam mı her şeyimiz? Bence tamam. Bu böyle kalabilir hatta. Ne kaldı? Çiçek hediye. Ucuz çiçek alacağız elimize sadece. Ucuz çiçek var mı? Burada yok. Tamam, alırız. Burada ne var? Neyse, ekledim hepsini yanlışlıkla. Boş ver. Tamam. <clears throat> Bunu da koy bakayım. Ürün depoya ekle. Meşrubat.
Aa, tamam, bunlar da fullüz bence. Hala eksikler var dükkanımda. Böyle bir sıkıntı var yani. Reklam mı vermem gerekiyor acaba? Çok iyi ya bir öksür. <laughs> Nasılsın kızım? Nasıl gidiyor? Ay ne kadar güzel kıyafetleri seçim yapmışız ya. Güzel oldu bence. Ya da bak şunu tam ortalayıp çiçekleri arkasına mı koysak? Dekoratör. Aa, arkasına koyuluyor mu? Koyulmuyor ki. Dolu. Ne yapıyorum ben ya? Şu buzdolaplarını buraya koysak. Hı. Ay şöyle kalsın şimdilik de. Lambalara gelince. Şimdi şu girişe şöyle bir aydınlat. Bundan iki tane olduğu için birini buraya. Şunu da al. Dur. Şunu şöyle koy bakayım. Şunu da hizasına koymaya çalışıyorum. Şöyle koysak. Bunu da o zaman şuraya alacağız. Evet. Aa, bence çok hoş oldu. Ürünlerin hepsi aydınlıkta. Şuraya da şöyle şöyle koysun dursun işte. Ha. O fark etmez. Tamamız bence. Düşünüyorum hala. Okey okey. Ürünlerimiz de full.
Şimdi bir şey yiyelim. Saat 11'e geliyor. Yemeğimiz de kalmadı. Alışveriş yapmamız lazım. Temizlikçiyi göremiyorum. Güzel, tertemiz. %100. Aferin. Aferin. Şimdi <laughs> şu arabayı tamire götürelim. 1700 lira kar var ki deli gibi alışveriş yaptık. Araç bakayım şeyi. İşler. Tamam, ceza yedik, anladık. En yakın oto tamirhanesine gönder beni. Selam, yine bir şeylik olduk yani. Bin küsürlük olduk. Ay, vurduk bile ya. Bunu da fullleyelim o zaman gene. Benzin bidonunu harcayamam para. Bir de zaten gerek kalmıyor. Marketler kapalıdır diye düşünüyorum. 9 saat içinde açılıyor. Eve gidelim, uyuyalım. Evimiz nerede? Bu da kapalıdır. Evet. Evimiz burada. Her şeyi bakalım. Aslında arabayı da değiştirsem hiçbir derdim kalmayacak gibi. Daha dayanıklı bir şey almam lazım. Bak al işte. Dükkanın önü boş. Şurası boş. Şuraya koyalım. Şöyle tam ortaya park edelim. Uyuzluk değil mi? Başka kimse park edemez. Eve gidip uyuyacağım direkt ya. Hiçbir yere uğramayacağım. Gece kulübüne uğrayabiliriz. Bu ne? Nasıl kapalı ya? Manyak mısınız oğlum siz? Ha, hafta sonları falan açılıyor sadece. Şimdi bu lambaderi de iş yerine götürebilirim ha. O kötü lambayı alıp. Uyu arkadaşım. Sabah 7'de kalk uyu. İşe. Geç bile kalktık. Neyse, ne yapayım ya.
Aa bak böyle gidiyormuş. Ne güzel gidiyor hem de. Gir dükkana. Kasaya geç. Şuradan geçmeyi akıl edemiyor musun acaba? Çalışmaya başla. Hızlıca ileri sar bakayım ne olacak. Şimdi kendimize yemek stoklayacağız. Her yere depolayacağız. Ha, çalışan geldi. Bu iyiyi akşama koysaydık. Maya Place. Program. Programı yönet. İyi olan hangisiydi? 58. Dur, ha. 45. Maviyi akşama koymuşuz. Tamam, güzel. Şimdi eğitime yollayalım da ilk önce biz bir eğitim alalım. Eğitimi bir tamamlayalım gidip. Arabayı da değiştireceğim yani. Neyse her şeye kredi veriyor. Böyle daha masraf. 1000 lira 1000 lira arabanın kendi parası çıktı ya. Daha dayanıklı bir şey almam lazım benim yani. Al işte. %70 mi? Daha yeni çıktı bu araba tamirden biliyorsunuz. Hızına. Neyse gider hemen alırım bir tane. Şu muydu arkadaşım? Temel işletme. Full git full. Kapat şunu be. Heh. Zaman da atla. Bitirdik çok şükür. Yetersiz enerjim. Aa, gene bitmedi. Hemen bir yemekçi bulalım çabuk. Hızlıca. Map'i aç. Yemek. Ha, şu karşıda var. Hemen karşında var. Gel bakayım. Kız yürü. Uykun da azalmış. Nasıl oldu ya? Yemek ye. Kendi kendine gelirsin. Hangisi bu mu? Heh. Manava gir bakayım bir. Hayır, eğitimi yapmak istiyorum. Yoksa çıkışta uyuturum. Doyasıya uyuyabilirsin ama. Kapanıyor ya, onun saati var ya, hemen al sepete. Ben sepet almışım zaten. Bundan bir aban. Hemen öde. Şimdi ye bakalım doyasıya. Ay, yiyemiyorsun. Peki. Elinde bununla gezebilirsin, evet. Niye gezemeyesin? Burası açık mı? Açık. 2 saat daha bir eğitim al.
Yetersin enerjici ağzını. Kapıda uyuyacaksın zaten. 15 dakika uyu bakayım ne olacak. Ha, koyamıyorum da. Ağzını kırayım ya. Yok, yarın gene geleceğiz, belli oldu. Koy arabaya bunu. Bari alışveriş yapalım. Kapandı mı bu şey? Araca gir bakayım. Lan geri gitme tuşu yerine sağ tuşla mı basıyorum? Ne yapıyorum? Ya hak ya sabır. Girdin götüme bok var. Geç. Yeter, bir dur sen mi? Ya aslında ben de yaptığım şey saçma ama olsun, ne var bir iki saniye dursanız. Ha, kapandım, manav nerede? Ha, şuraya park et. En azından şu işimizi halledelim. Koy şöyle, yeter ya. Park et. Manava koş. Bir saat var. Al sepete. Ha, sıra bekleyeceğiz şimdi Allah bilir. Hemen arabaya koy. Koy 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 koy. Kapalı. Yetişemedik. Tamam. Şimdi map'i aç. Araba bayisi. Neredesin? Hiç değişik bir şey de göremiyorum. Aç kapa bakayım. Heh, şuralarmış. Açık mı? Sabah açılıyor. 36 saat içinde mi? Bu. Bu da aynı. Hafta sonu girdik. Ha. Bu kurs ne zaman açılıyor? Ha, sabah açılıyor. Hafta sonu açıkmış. Tamam. Bu ne? Açık bir yer yok ki şu anda bu. Kapalı. Banka zaten kapalı ve işimiz yok. Tamam, biz en iyisi eve gidelim. Bir uyuyalım. Sabah kaçta açılıyormuş şu kurs? 6'da. Ama 6'da gelemem. Dükkanı açıyorum ya. Ona ben yürüyerek de gelirim bu arada. Araca gir. Eve git. Hemen %55'e düştü, görüyor musunuz? Araba çok dayanıksız. Şimdi bunu buraya mı koyayım, eve mi koyayım? Buraya koyayım. Evet. Park et. Depolama yönet. Götür buraya.
Koy. Şu kutu meşrubatı iç. Daha varmış gerçi. Bunu da koy. Onu da alıp eve gideriz en son. Şu dükkandaki malzemeleri, stokları bir yenileyelim. Farklı ürünü alacağım hepsinden şimdi. Ucuz çiçek. Pahalı hediye, ucuz hediye. Pahalı çiçek bir tane var. Tamam. Hepsinden koyduk. Gel bakalım. Böyle böyle gideceğiz. Harikayız. Bir ürün eksik şu an burada. Pahalı hediye. Hediye var. Pahalı çiçek yok. Burada ne var? Aha, ekledik hepsini. Pahalı hediye, ucuz çiçek, ucuz hediye. Pahalı çiçek istiyoruz. Pahalı çiçek yok. Harika. Bu araba böyle kalsın. Buna da meşrubat ve kese kağıdı koyacağız. Meşrubat, kese kağıdı. Tamam, bunlar da fullledik. Şöyle koyabiliriz. Bunu böyle koy. Ne yapıyorum acaba ben? Tamam, dükkan çalışıyor güzel. Daha oraya ürün alabilirsek denerim. Araba pazarına da gidebilirim sabah direkt. Bunu da satarım bu arada. Heh. Direkt uyu arkadaşım. Sabah 7'de kalk. Hatta 6.38. 6.49 iyi. 10 dakika kala kalk. Güzel 2000 lira karımız var. Şu kredileri kapatabiliyor olsak kapatırız aslında bir yandan. 7000 liramız oldu. Şimdi bir araba pazarından önce bir dükkana gideceğiz. Tamam, gidiyorum dükkana. Canım benim. Dur kız. Ha. Şimdi kasada duralım bakalım. İş. Çalışmaya başla. Zaman atla. Şimdi kahvaltı edelim. Evet, açız. Ye. Koy. Devam. Şimdi arabaya binelim mi? Binmeyelim. Map'i açalım. Araba pazarına gideceğiz. Yürüyerek gideriz bu arada da gerek var mı? Okula mı gitsek yürüyerek? Evet, yürüyerek okula gideceğim ben şimdi. Kursa. Ondan sonra oradan taksiyle araba şeyine gidip araba alacağım.
Şu kursu çünkü bitirmek istiyorum artık. Aa, geldik vallahi, ne kadar yakınmış. Git bakalım. Tamamla şu lanet kursu artık. Zaman atla. Hala bitmedi mi bu kurs ya? Hala bitmedi mi ya? Ya hak ya sabır. Şimdi araba pazarına gidelim ilk önce. Yani araba alalım galeriye. Gidelim. Sonra yemeklik şey alalım. Arabamızla da. Bir de alışveriş yapmamız lazım ama. Araba pazarına gitmek istiyorum. İnşallah açıktır. Aha. Bu. Bu da mı kapalı? Bu da kapalı. Ikea açık. Ikea'da bir eksiğimiz var mı? Yok ki. Bilemedim ya. Ikea'ya mı gitsek? Yok. Şu an Ikea'ya gidiyoruz da bir şey alacak mıyız? Zaten elime bir şey sığmaz. Bin arabaya. Şuraya git. Hangisiydi kız? Ha, bu da kapalı zaten. Harikasınız ya. Arabada neyse ki şeyimiz var. Yemeğimiz var. Depolamayı yönet. Bunu da eve bırakalım madem. Direkt yatacağım, vuracağım, kafaya yatacağım vallahi. Şu kursu bitiremedim, canım sıkıldı. Aa, dolaba koyabiliriz burada da ya, doğru ya. Tut. Koy dolaba. Yat uyu. Sabah 7'de kalk. 6 değil de. Aha, şöyle kalkabiliriz. Gidelim direkt. Karnımız tok, sırtımız pek. Şeye gidelim. İş yerimize. Aha, bu ne? Pahalı çiçek. Yok mu? Bunu bir gezdirelim. Pahalı çiçek yok valla.
Hiçbir şey yok hatta. Aracı park et. Kasada bir dur. Çalışmaya başla. Zaman atla. Şimdi gideyim hemen. Açlık durumum ne? Alırız yemek bir yerden. İlk önce araba pazarına gideceğim. Aa, Manhattan kursuna gidelim gel. Akşam olacak yine olsun. Ya da yetişemiyorum ki bunlara da, tamam. Kurs yolu kesinleşti yani. Lan kaç saat var ya hala? Ürünleri buradan görebiliyor muyum acaba ya? Unutuyorum çünkü. Mesela pahalı çiçek mi yoktu, pahalı şey mi yoktu? 3 saat kaldı. Zaman atla. Bitir artık şunu. Allah şükür ya. Ay. Allah'ıma şükürler olsun. Ha bak burada yazıyormuş. Pahalı çiçek kalmadı. Bin hemen taksiye. Araba pazarı açık mısın? Neredesin? Açık. Hemen seyahat et. Truck olan bu muydu? Evet. Yo ne evet. Heh, şu da olur. 44 bin mi? Bok olur. 22 bin. 22 bin, iki buçuk. Bunlardan istemem zaten. Şu öteki dükkan ne dükkanı? O spor arabalar o zaman. Şuna koş bakayım. Kapanacak şimdi. 22 bin. Hayır bilseydik kredi çekerdik. Bu ne? Bu şey spor mu? Yo ha aradığım şunlar. Hah şundan alacağım. Uf 98 bin. Şundan alacağım ben. 8 bin ne renk? Mor mu? Mor olsun. Dükkanımız da mor ya, bizim rengimiz mor. Şimdi hemen o nereye bıraktın? Ha dışarıda mı? Onu atlayıp ilk önce bir yemek alsaydık iyiydi de. Nerede arabam? Arabam nerede? Ha bak şuradaymış tam, pardon. Malzeme almamız lazım, malzeme. Dükkana. Heh. Şimdi map'i aç bakayım bir. Zaman durdu, tamam. Malzeme aldığımız dükkan her zaman gittiğimiz. Neydi olarak geçiyordu o? Şuydu. Varış yeri belirli arkadaşım. Bak bu daha dayanıklı diye hatırlıyorum ben.
Allah'tan yakınmış. Pahalı çiçeğe abanacağız. Allah seni. Hepsinden alacağız. Bunun kaç tane? 14 tane yeri var. Çok şükür. Bütün parayı. Paramız da az. İçeri gir. Paramız da az. Araba aldık. Kolay değil. Hiç kolay değil.